Merhaba arkadaşlar. Sokakta yaşayan kedi ve köpeklere sokak hayvanları deniyor. Sokakta yaşayan hayvanlara nasıl yardım edebiliriz? Sizlerle bunu konuşmak istiyorum. Belediyeler, veteriner hekimler ve hayvan dostları sahipsiz hayvanlar için çok yararlı işler yapıyorlar. Bizler öncelikle bu canlıların bizler gibi yaşama, beslenme, barınma haklarının olduğunu aklımızdan çıkarmayalım. Onlar insanların dostlarıdır ve bizlerden de dostluk beklerler. Bazen bizler gibi onlar da çok meşgul olabilirler. Bu yüzden yavrularını emzirirken ve yemeklerini yerken onları rahatsız etmemeliyiz. Yaralı veya hasta bir sokak hayvanı gördüğümüzde büyüklerimize haber vermeliyiz. Uygun yerde temiz kaplar içerisinde biraz su ve mama bırakarak sokak hayvanlarının beslenmesine yardımcı olabiliriz. Bildiğiniz gibi şehirlerde yaşayan kuşların temel ihtiyaçlarından biri kuş yuvalarıdır. Büyüklerimizle birlikte onlara uygun, korunaklı ve güvenli kuş yuvaları yapabiliriz. Kedi ve köpekleri sokaklardaki tehlikelerden korumak için de yapabileceğimiz çok şey var. Örneğin kırık cam parçaları gibi bazı nesneler, ilaç ve deterjan atıkları sokak hayvanlarına zarar verebilir. Bu yüzden çöpleri çöp kutusuna atarken dikkat etmeliyiz. Hayvan bakım evlerinde sahipsiz yaşayan hayvanlara mama ve oyuncak götürebiliriz. En önemlisi de ailemizle birlikte onları yuvalandırmanın yollarını arayabiliriz. Kedi ve köpekler bizim gibi konuşamaz belki ama bizi anlarlar. Kendilerini davranışlarıyla, sesleri ve bakışlarıyla bize anlatırlar. Onları anlamaya çalışalım. Olur mu?